Kim geliyor baba bu oyuna?
Kim geliyor baba?
E gel.
Lan Marrami gelecek mi? <laughs>
Lan aptal.
Lan He, geliyormuş.
Geleyim.
Oğlum Ali Mali yok mu ya? Fuat Muat yok mu? Oynamıyorlar mı onlar?
Kanka onlar bıraktı. Fuat şey yapıyor ya. Neydi o şeyin adı? RP oynuyor. Sercan'a attım. Rami attım bir de. Vallahi billahi 2-3 el oynayıp Detroit'e geçeceğim. Söz veriyorum ya.
Amına koyayım, benim tipe baksana.
Senin tipini sikeyim ya. Yanımda. Lan edilesene Jirox.
Lan ben ne diyeyim zaten mal.
Ha. Pudi pudi açın hemen. Hemen. Pudi pudi.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok.
Orası söylüyor Jirox. Sen gruba niye böyle bir şey yazdın? Sayın Kemal Can Parlak, Eray'ın yayındayım. Gel takılak istersen dalga geçeriz bu dölle. Orospu. Niye öyle yazdın?
Oğlum biz senin yayına onun için geliyoruz ki hep.
Senin ben götünü sikeyim ya.
プリプリプリプリ。
Ya budi, budi budi, budi budi. Ya budi.
プリプリプリプリ。
Ya budi. Hadi bak gir o karamole, hadi bak X Kral TR gel kardeşim buraya. Ya ben bu map'i sevmiyorum.
Orospu üstünden çıktı.
Aa gözleme yapmışsın. La dur durun.
ギガプリ。みんなで食べよう。ギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。リリーピップなギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。
Diapori. Kapat lan şarkıyı. Amına koyayım.
ギガプリ。ギガプリ。
Lan ya bak aptal arkamdaki beni şaşırttı ya.
İbneye bak, platformu ne hale getirdi.
Ya oğlum ben çok güzel gidiyordum. Sikeceğim ya. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam, geldim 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 geldim. Dur ittirme ittirme aptal. Tamam.
Lan aptallar.
Tamam. Dur. Heyecanlandırma beni. Tamam.
Helal helal geçtik biz seninle.
Jirox gel gel, tutuyorum seni.
Dur.
Tuttum.
Lan beni niye tutuyorsun? Ben niye tutuyorsun?
Lan mal sen beni tutuyorsun şu an.
Lan sen tutuyorsun amına koyayım. Lan oğlum bırak amına.
Adamı tut, adamı tut, gitmesin gel.
Gitme Dayko gel.
Pori pori.
Kimse geçemez buradan. Buradan kimse geçemez.
Kodumuz kaç?
Kodumuz kaç? Gerizekalı biz geçtik Jirox'ta.
<chuckles>
Mal oğlum mal.
Lan bırak lan, adamlar geliyor lan. Helal olsun be Eray be.
Rami de renk körü. <laughs> Harbi.
Ben de görmüyorum.
Aptal sen nasıl görmüyorsun? <laughs> Ben dalga geçiyormuşum değil mi diyorum?
Aha, atayım mı SS gözünden?
Bu oyunda toplam kaç winim var? 3-4 winim var.
Şimdi kim geçti bizi?
<clears throat> Nasıl kim geçti bize?
Anladın mı? Öyle mal ederim seni işte bir soruyla.
Aptal söylediğin kelime yanlıştı mal.
He, mal oldun değil mi? Anlamadın ne demek istediğimi.
Ya sen dayak yiyeceksin benden de bakalım ne zaman.
Hadi. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Anlarım. Geliyor yanağıma öpücük konduruyor ya.
Bak ya. Jirox sevmez böyle şeyler ha. 5 değil mi? Yok oğlum 3-4 bin aldık amına koyayım. Squat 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 squat.
<laughs> Eray ben de seni öpeyim ya.
Gördüm ya, moralim bozuldu amına koyayım.
<laughs>
Baba birinci, baba birinci ya.
Var mısın bu aşkı benimle yaşamaya?
Geldi yine deli amına koyayım.
Yaz beni gönlüne, ölümüne. Hadi görsün gözlerin, affetsen ne olur. Sev yine. Hadi çektim cezamı, bitsin bu işkence. Hadi unutalım her şeyi, hadi sev yine.
Hadi sev yine. Oğlum benim
Oğlum bu çocuk aşık mı lan?
Ben anlamadım oğlum ya. Oğlum ilk defa
Bu döle bir şeyler oldu ha.
Lan ötüyor mu lan Cyber? He? Şşş.
Oğlum geçen kurye geldi, kadın da heyecan yaptı.
Nasıl lan, kurye kadın mı?
<chuckles>
Anan.
Ben bitirdim. Aptal Jirox. Dur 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 dur.
Bu döner şeylerin hızı yavaşlamış.
La aa!
<laughs>
Lan paspas Rahmi.
Efendim.
Nasıl?
Oyun oynuyor. Eğlendim.
Kafama top düştü amına koyayım.
Bu arada Cyber ilk defa bir kızla galiba el ele tutuştu. Büyük ihtimalle o da poşet almış.
Kanka eliyle tutuşuyordum da parmağım değdi kartı uzatırken.
Harbi mi? Amına koyayım, çok heyecanlı.
Evet.
Lan ne sipariş vermiştin Cyber?
Hadi sar beni kalbine.
He?
Ne sipariş vermiştin kuryeyle?
Unuttum ki.
Orası şöyle kesin bir buçuk acılı Adana söyledi amına koyayım.
Harbi amına koyayım. Ya benim chatime gelip niye ışıklı dildo yazdı? Ne alaka amına koyayım şimdi ya?
Merve Bella Bella.
Merve bella bella sanki bella bella la Costa fella. Merve be be.
Akapella.
Acapella. Abi Fight Club'da Merve Bella da olmalıydı bence.
Çavuş Leyla.
Baba beni niye çağırmadılar?
Baba sen şarkıyı çıkarman lazımdı ki adamlar seni çağırsın yani.
Eray burada eğlence amına.
Ben buraya geçiyordum normalde. Jurox malı senin yüzünden eğlendim.
Aa.
Lan ben ne yaptım?
Aa lan başka bir şey isteseydim keşke.
Sen babayı izle, babayı izle sen 23-29.
Kaç numaran? İzliyorum.
Baba orospu çocukluğu yapıyor mu?
Kaçtı senin? Heh gördüm. <laughs> Ananı sikeyim senin. <laughs>
<laughs>
Rami. Mal çık Rami. Boş ver boş ver gel.
Çek çek mal mı lan?
Ben eğlendim eğlendim.
He eğlendin mi? Mal amına.
Eğlendim.
Cyber gelecek mi lan?
Mafyoso seni vururum ha. Oğlum benim sesim düzeliyor
Cyber gelecek mi?
Oo, canlı yayında tehdit.
düzeliyor.
Oo.
Ha, tehdit var amına koyayım.
Lan vallahi ya geçiyorum Detroit.
Eyvallah elit kardeşim, aynı şekilde birader.
2-3 el daha oynayalım şöyle. Puri.
Puri puri.
Cyber gel oyna hemen çabuk göt veren.
Sanki Bella Bella.
Cyber sen yayıncılığı bıraktın mı?
Birden Valo'ya mı geçtik?
He?
Sen yayıncılığı bıraktın mı?
Kanka bırakma.
Oğlum Eray birden şeye geçtik ha, Valorant'a.
Bir anda bence de ya.
Oğlum sen bak, sen var ya oynamak istediğin oyunlara gelip benim yayında oynuyorsun. Seni sikerim bak ha.
<laughs>
Orospu seni.
Oğlum benim GTA günleri ya hafta sonu giremiyorum amına koyayım.
Ben de diyorum bu niye geliyor?
Eray Eray bir anda bir anda Eray.
Hayır baba ama sözüm var bak bugün. Beni sikiyorlar. Orospular size olan olmuyor.
Tam oynadın işte bir kere.
Hayır Fall Guys oynayacağız şimdi 2-3'e sonra ben baba kaçar.
Nereye kaçıyorsun lan?
Bu arada bak şey doğru söylüyor. Cyber düzenli yayın açıyor ayda bir.
Ayda doğru diyor bu arada.
Haftada bir. Ben haftada bir yayın açıyorum en az.
Mesai bir lira önemli 8 yedik amına koyayım. Aptal takım, aptallar.
Oha, bütün chat Valo diyor ama sen bilirsin.
Baba vallahi Valo değil ya. Bak vallahi bugün Valo değil ya.
O zaman Cyber hadi amına koyayım ya.
Hadi.
E gel amına baksana davet.
Sercan çık lan gruptan. <laughs> Adam düştü amına koyayım.
<laughs> Adam düştü ama.
Hani oğlum sen neredesin? Açık ol be.
Ay, en aşağılardayım.
Tamam yarın Valo oynayacağız. Söz veriyorum. Yarın Valo. Yarın Valo baba.
Aa, yarın yokuz biz kardeşim.
Yarın Valo Detroit devam. Bugün Fall Guys Detroit.
Attım ben abi.
Okay man.
Senin tipini sikeyim.
Ha.
Ready bro.
Ağzımı ısırdım.
Lan Cyber sende niye var o skin?
Ne bileyim amına koyayım, vermişler bedavaya.
Ha öyle bedavaya verdiler yani. He.
Ha.
Ölüm eminim bedavadır.
Oğlum bak.
Sen para harcamadın ha.
Arkadaşlar ben şan dersi alıyorum. Beni bağırtmayın lütfen.
Ne alıyorsun sen?
Yanında
Yanımda olamazsan da.
olamasam da.
Sesini duyamazsan da. Oha, duydun mu?
Bu mu şan dersi? Bu mu şan dersi hali?
Orospu daha ilk ders aldık amına.
<laughs> Sen benden gitmiş olsan da
Ben mafyasayı banlayacağım şöyle.
Ya kanka yine mi map?
seviyorum, hala seviyorum,
Ben map'i hiç sevmiyorum ya. Bak platformun anasını
Bak bak bak.
özlüyorum,
sikmeyin. Sikmeyin anasını. Öyküsü. Düştüm orospu düştüm.
bitiremedim bendeki seni. Eray bro sende.
Bana bilmiyorum ki oraya.
Seninle. Ya amına koyduğumun Fall Guy 1043'ü. Sikerim senin oynayacağın oyunu ha.
Hey!
Hep ortalığı karıştıran bu göt veren ya.
Arkadaşlar ben hala en baştayım ha.
Sokağa çıkamıyorum.
Sokak.
Sokağa.
Geceye yazamıyorum.
Gece.
Evde deliriyorum.
Berk'ten arıyorum.
<laughs>
Açmıyor. Açmıyor. Delireceğim. Açmıyor.
Oğlum oyunda priz varmış lan.
<laughs> Lan ananı sikeyim ya. Sayın Jurox yapma tamam kanka ya. Değmez amına koyayım dur.
Hayır Fall Guys yetkilileri. Kaldırın amına koyayım.
Puri puri. Biya puri.
Ne ara bitirdiniz? Ne ara bitirdiniz?
Lan mal herkes senin gibi aptal mı amına koyayım?
Orospu çocuğu sen de bitirmemişsin.
Ben senin gibi aptalım.
Doğru adam aptal değilim demedi ki. Ben bitirdim bu arada götten. Ananı sikeyim.
Ya aptalım amına koyayım, var mı bir diyeceğim?
Abdalsın sen, abdal.
<laughs> Pembeli ya.
Aha.
Pembeli buraya gel pembeli.
Bitirdim.
Pembeli.
Bunu bitiremeyen de maldır bu arada.
Chat.
Bekle lan bekle, benim arkadaş girsin önce. Lan bekle lan.
Ye ye amın oğlu boğazında kalsın.
Amına
Oğlum ağamın oğlu diyor orada.
koyayım. 33-39'u izle nasıl oynuyor bak.
Ben de onu izliyordum lan, şansa bak amına koyayım.
Zınk.
Bak aptal aptal.
Zınk. Uçamazsam.
<laughs>
Puri puri.
Aga be ya, adam elendi bro.
Bir şey söyleyeceğim. Bu el içime doğdu, birimizden biri win alacak bence.
Ha siktir git amına.
Mal
Ben alıştım artık herhalde ya.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Kaç binin var?
Bir.
Aptal.
Ne gülüyorsunuz?
Senin dininin imanın yok der. Orospunun oğlu.
Amına koydum seni.
Amına koydum seni.
<laughs>
Allah'a sövmüş. Allah'a niye sövüyorsun? Basın atlıyor. Kurafin. Sen nerede oturuyorsun?
<laughs>
Bana bir adres versene sen bir. Evini bir...
Lan nereye? Kapı sende ne renk?
Kanka bu rengi bilmiyorum. Pembe mi renk?
<laughs> Pembe
Ya aptal.
Bende bu rengi tanımı yok.
beyaz.
Pembe, pembe dedi ya amına.
Pembe beyaz. Pembe beyaz. Yo, ben çözdüm Eray'ım. Vallahi çözdüm. Ben bunu var ya bir haftaya bütün renkleri öğretirim Eray'a.
Ya aptal orospu bu böyle renkleri öğretmekle alakası yok.
Görmüyor nasıl öğrensin amına koyayım.
Kanka sen renk körü değilsin.
Görmüyorum.
Sen aptalsın oğlum.
Lan oğlum öyle bir şey
Öğretmemişler sana.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
yok amına koyayım, yok.
Lan ben sana
Anasını sikeyim. Beyler bir durun.
Salağa yeşili gri diye öğretmişler amına koyayım.
Lan öğretmişler diye bir şey yok. Görmüyorum, görmüyorum.
Görmediğin rengi nasıl biliyorsun gri diye?
Hadi lan orada.
Sallıyorum amına koyayım.
Ha amına koydum ha. Hulk ne renk?
Yeşil amına koyayım, onu biliyorum.
Yarram hani görmüyordun?
Eray sen bir şey diyeceğim. Futbol sahasını ne renk görüyorsun?
Sarımsı bir şey gör.
Ananı sikeyim.
Öyle değil miydi zaten?
Orospu sarıyı nasıl görüyorsun?
Sarıyı görüyorum. Jirox koş, Jirox koş. Jirox koş. <laughs> Girdim.
<laughs>
Geçemeyen maldır bu arada.
Geçtim.
Geçtim. Tenis topunu hangi renk görüyorum? Mafyoso senin bak götünü sikerim ama ha. Beyaz lan o.
Beyaz mı?
<laughs>
Tenis topu mu beyaz?
Tenis topu he. Şey sarı o.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Tenis topu gerçekten sarı bu arada ya.
Yeşil kanka yeşil. Ben öğreteceğim sana.
Ya hayır amına koyayım.
Bütün ilk önce
Oğlum yalan söylemeyin. Sarı gerçekten.
Hayatımda tenis topu görmedim ki amına koyayım.
spordan Bu arada çok güneş görmüş tenis topu sarılaşıyor, doğru.
Ne renk harbiden?
He ben onu görmüşüm o zaman.
Basket topu ne renk? Basket topu bilmiyorum ki. Kahverengi mi? Ne Jirox basket topu?
Oğlum bir şey.
Kahverengi, kahverengi.
Harbi mi?
Evet kahverengi.
Onları sikim tek attım ilk defa.
Bu mal yeşil görüyordu büyük ihtimal.
Ya senin Allah belanı vermesin ya. <clears throat> Portakal.
Söyle hangi renk görüyordun söyle.
Portakal. Yeşil görüyordum.
Oğlum bunda takip etmene gerek yok ki. Çoğunluk neredeyse oraya geçeceksin amına.
Ben onu geçen yaptım, hepimiz düştük amına koyayım.
Yaptın değil mi amına koyayım?
Tamam.
Atayım kremini.
Peki herkes o mantıkla düşünürse Cyber.
Evet, o zaman herkes sövmeyeceğim kanka.
Burada değil, burada değil, gelmeyin buraya.
Lan gel aptal herif düşeceksin. Ben bir de kendim çekiyorum burada düşmesinler diye.
Karpuz, muz.
Kiraz, elma, kiraz, elma, muz.
Karpuz, muz, kiraz. Sus lan! Karpuz miraz, tamam. Karpuz miraz ne amına koyayım?
<laughs> Miras.
Karpuz. Unuttum. Heh, karpuz, kiraz. Burada vardı, burada.
Karpuz bırak. Karpuz bırak.
Burada burada. Heh, şurada. Gitmeyin lan. Lan portakal, üzüm,
Üzüm,
İşte burada
kiraz.
portakal,
benim beynim yetmiyor buraya kadar.
Portakal, üzüm, kiraz, mum.
portakal, şeftali, muz.
Portakal,
Üzüm, portakal, şeftali, muz, kiraz da şurada.
<laughs>
Üzüm, portakal, portakal, üzüm, şeftali, muz.
kiraz, üzüm, muz, portakal.
Portakal, üzüm, üzüm burada. Üzüm burada, üzüm burada.
Güvendim sana, hadi inşallah.
Lan adam düşüyor adam.
Tamam geçtik, bitti.
Bitmedi mi amına koyayım ya?
Müziğin dağısı 1 lira göndermiş, selam demiş. Selam kankam, hoş geldin. Çok teşekkürler isteğin için.
Dinle işte gerçek ses.
Evet.
Ses müzik ses yazmak dert.
Oha, kimse eğlenmedi mi lan?
Doğa geldi cezayla aklınızı almaya.
Deli orospu çocuğu. Buri buri. Piya buri.
Sen o Dilber, biz çalarız alem bize iz. Ulan ne güzel şarkılar varmış şu an.
Sen oyna Dilber, biz çalarız, alem bizi ister.
Çengi gibi döner.
Sanki bizler oynatamayız, titrer sahnemizde tüm.
Sanki bizler oynatamayız titrer sayemizde tüm bizler.
Bizler. Duası kabul olmayacak 4 kişi de oyunda hala.
Harbiden.
<laughs>
Senin tipini sikeyim.
Bu final oyunu mu?
Yo.
Ha final oyunu amına koyayım. Plaket verecektir 30 kişiye de.
O selamünaleyküm teyze, gözleme yapmışsın.
Allah. Yes. Yine başladık repliklerle konuşmaya amına koyayım ya.
Tuttum tuttum tuttum. Seni sikerim bak ha, gözlüklü. Tuttum seni, tuttum seni, tuttum seni, tuttum.
Pembeli yoldan pembeli.
Piyasanın durumu nedir dayı? Yo anasının amına vereydin onu. Öyle olmadı o.
Lan çık lan çık çık. Orospu çocuğu beni düşürdü.
Sen düştün mü?
Düşen maldır amına koyayım ya.
Ben de düştüm. Final oyunum bu arada. 29 kişi öyle eğlenecek.
Lan oğlum süre bitince elenmeyenler kalacak ya. Rahmi.
Lah mi?
Rahmi. La Rahmi sen salak mısın oğlum? Ya bu final oyunu değildir lo.
Beyler bir sakin olun amına koyayım ya. Bir dur. Bak orospular düştüm. Dur. Heh. Ananı sikeyim.
Orospu bir dur lan.
Lan çocuk düştü, kim o? Lan dur, itmeyin itmeyin. Hadi bak yürü.
Lan vurma anasını siktiğim vurma.
Lan! Lan dur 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 dur.
Orospu çocuğu.
Ya amına siktiğimin çocuğu.
Orospu çocuğu. Beni tuttu, benle beraber düştü.
Abi bana vuran
Ya
Hangi mal?
anasını siktiğim kimse onun ben amına koyayım.
bir saniye kalmıştı, bir saniye ya, bir saniye ya.
Abi vuruyorlar vuruyorlar. Götüne koyduğumun çocukları vuruyorlar.
Sen elendin mi?
Elendim.
Ben de elendim.
Kim kaldı?
Ben de eğlendim.
Aptal Rami.
Ben çıktım sikerim oyunu ya. Gelin Valo oynayak.
Ben oynamam valla, siz oynayın.
Hadi.
Çıktım amına koyayım.
Oynamayacağım Valo.
Yok ben şey geçeceğim. Detroit götümü sikiyorlar benim.